Küresel, bütün dünyadaki küresel 100 petrol tankerinin diyelim ki 20 tanesi veya 30 tanesi Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor.
Evet, %30'u 30 Hürmüz Boğazı'ndan çıkıyor. Bu birinci veri. İkincisi LNG dediğimiz sıvılaştırılmış doğalgazın %20'si.
Geçiyor.
Ve bu %20'nin de %80'i Asya'ya gidiyor.
Oradan geçiyor.
Yani Çin'e, Hindistan'a gidiyor.
Çin'e falan da.
Evet.
Bu çok önemli veri.
Peki kapatırsa bu işten İran ne karı olacak? Çin'in zararı olacak.
30 ya da 40 arası süper tanker geçiyor. Çin'in enerji ihtiyacının 40 ila 45'i, %40 ila 45'i, yani petrol ve enerji ihtiyacının %40 ila 45'i Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor.
Evet.
%40 ila 45'i.
Yani bütün küresel anlamda tabii.
Tamamı İran demiyorum buna. Yani Hürmüz'ün kapatılması sadece öyle Amerika'ya falan değil, yani Hindistan'ı, Çin'i falan çok zor durumda bırakacak bir şey.
Şöyle Katar'ı, Suudi Arabistan'ı bütün o geçiş güzergahını kapattıkları zaman zaten oradaki bütün bölgelerdeki geçiş kapatacak.
Ve İran ekonomisinin de %70 geliri Hürmüz Boğazı'ndan çıkıp Asya'ya giden enerjiden sağlanıyor.
Ama o zaman bu kapatırsa kendi zararına, kendi ayağına sıkmaz.
Şimdi tehdit ediyor, tehdit ediyor.
Ama bunu şöyle diyorlar zaten.
Petrol fiyatlarını fırlatabilir.
Harakiri derler ya.
Tam fırladı zaten. 55 lira oldu bizim mazot.
Harakiri yapacak ölçüde.
170 dolar, 100 dolar olacağı işte bu tabii olabilir.
100 de olur, 120 de olur. Ben hatırlıyorum birinci ve ikinci Körfez Savaşlarında. Bak birinci Körfez Savaşı'ndan önce petrolün varili 20 dolardı.
140 dolara ne zaman çıktı?
Çıktı 140'ları da gördü.
Geçtiğimiz senelerde çıktı ya, böyle 5-6 sene önce miydi? Ne zaman
5-6'yı tam bilmiyorum ama 120-140 dolarları petrolleri gördü.
gördü yani. Gördü.
Yani ikinci Körfez Savaşı'ndaki o 2003 yılıydı. 2003'te de gördü. Daha önceki yıllarda da gördü, sonradan da gördü. Ama 30 dolara indiğini de gördük.
Tabii.
Dolayısıyla bunu Amerika'da, Körfez ülkeleri de biliyor İran'ın. Çünkü İran bunu da yaparsa artık içeride bu sefer yiyecek ekmek bulamayacak noktaya gelir. Yani içerideki yarattığı değer, ekonomik değeri, gayri safi yurt içi hasılası bunu o toplumu ihtiyaçlarını karşılamaya müsait değil.
İran'ın kendisinin 90 milyon nüfus var.
Dolayısıyla bu maliyetin altına girmez ama ne zaman girer? O son aşamada varlık yokluk meselesi ortaya çıkarsa.
Evet.